Evet arkadaşlar, merhaba. Kaldığımız yerden devam edelim. Bu üçüncü, aslında dördüncü videomuz olacaktı bu. Neden böyle üçüncü video dedim? Çünkü dün bir tane video çekmiştim arkadaşlar. Onu normalde şimdi atacaktım. Yani bugün izleyecektiniz. Biraz da değişik yaptım böyle. Ateşi bu yana aldım. Yuvayı böyle çevirdim falan. Ateş işte bu yana aldım. Yuvayı böyle çevirdim. Hera'yı buraya aldım. Her neyse arkadaşlar, dün Hera'yladık. Ateş biraz böyle dün. Arkadaşlar, Ateş'in boğazında bir sorun var büyük ihtimalle diye düşünüyorduk biz. Çünkü yemek yerken böyle yutkunurken biraz zorluk çekiniyordu, çekiyordu. Onun için de veterinere gösterecektik Ateş'i. Ateş'i bir de ben bir kene solüsyonu attım. He, yuvanın içinde oynuyorlar bakın. Aşk yaşıyorlar yuvanın içinde. <laughs> Şerefsizler. Arkadaşlar bir dakika, kamera bulanık için kaptı. Şu zoom yaptığımdan böyle. Heh. Bakın çıktılar. Ay, yuvanın içinde aşk yaşıyorlar köpekler. Her neyse arkadaşlar. Şöyle bir daha sileyim. Ateşi ondan dün çıkartmamıştım. Her ay çıkartmıştım. Onu da tam yolda kaldırımın üstüne giderken. Aa, ne oldu ona? Ha. Tam kaldırımın yolda giderken önümüze arkadaşımın köpekleri bir çıktı. Salınmışlar. E onu da ben elim bir elimde telefon bir elimde de Hera, Hera da direkt zaten şeye geçti, onları görünce saldırma moduna geçti. Hani onları sürekli görmediği için alışkın değil. Şşş, hayır. Hayır. Arkadaşlar ben şunları bir ayırayım bir. Şşt, ne oluyor size? Hayır. Bunlar böyle ikisi bir araya geldi mi? Lan oğlum dur. Arkadaşlar bir dakika. Bir ateş. Arkadaşlar bir dakika. Sizi şöyle bırakmak zorundayım. Ateş dur. Ateş dur oğlum. Ateş dur. Ateş dur. Ateş. Ateş. <laughs> Niye? Ateş dur oğlum. Kalk. Şerefsizlere. Şerefsiz bırak. Heh, arkadaşlar şöyle çekiminden ateşi kurtardım. Şu an vahşi oynuyorlar biraz. Hayır! Ateş! Hera!
Her neyse onda Hera şey oldu, düştüm falan. O sırada düşünce de telefon kapanmış tabii. Ben de zaten Heragilerle uğraşırken şöyle direkt var ya. Bu direği <laughs> buraya diken. Size şöyle göstereyim. <laughs> Nere karanlık olduğu için fazla gözükmüyor. Sanki ateş kendi kendine oynuyormuş gibi geliyor. Ne oldu oğlum? Her neyse işte öyle o kavga ettiler biraz. Ben de yoruldum şimdi gene. Çünkü çok şerefsizler yani, biri araya gelmeye beklemiyorlar. Bir araya gelemeyince mıyıklıyorlar. Bir araya geldiler mi de kavga ediyorlar. Aslında kavgayı ateş başlattırıyor. Ateş Hera'nın üstüne zıplıyor. Onunla çiftleşmek için. Çiftleşmek istiyor yani. Onun için onun üstüne atlıyor. Onun, e, onun üstüne atlayınca da Hera da izin vermiyor tabii. Hera daha yavru olduğu için. Ateş de yavru aslında da bizim Ateş biraz önden gidiyor. Şerefsizim oğlum benim. Aynı babasına çekmiş. Babası da böyle arkadaşlar, evden kaçıyor. Sırf evden çiftleşmek için kaçıyor. Her neyse işte öyle bugün böyle çekelim dedik. Hem o şey, o videoyu atamayacağım. O video kayıt olmamış. Yani kaydediyordum ama video telefon kapanınca silinmiş. Ateş şu an her tarafı suluyor. Evet hıyar. Gel. Paşam benim ya. İşte böyle yuvaların içine kış ayı olduğu için, soğuk olduğu için biraz şöyle yonca attım. Göstereyim şöyle aynen. Buraya da attım, her da attım. Ördekçikler. Arkadaşlar ördeklerini buraya da ıslattım. Suyu çok seviyorlar. Arkadaşlar ördeklerin derisi ıslanmıyor. Onların tüylerinin üstünde bir şey var. Ondan deriler. Ne koyunlar da burada. Evet. Bizim minik kuzumuz da burada. Ateş ot mu yiyor? Ateş o midesini temizlemek için ot yiyor. Şşt, Şakir. Gel. Gel kızım gel. Arkadaşlar yatıyor bakın. Şöyle gösterebilsem bir dakika netleyeyim bakın. Bakın görüyor musunuz? Annesinin arkasında yatıyor tam şurada. Tam bakın. Aha gösteremedim. Tam bakın. Aa ne oldu? Bakın tam bak şurada. Heh. Şöyle biraz daha. Arkadaşlar burada da bizim gene kuzularımız var. Burada iki tane bakın. Onlar da şöyle annesinin yanında. Şöyle göstereyim. Hı. Biri de annesinin arkasında. Bu da bizim sürümüzün ufak koyunu. Daha yaşına girmeden çocuk yapmış. Bu da gebe. Bizim süredeki şu an koyunların hepsi gebe. Ben şöyle Hera'yı bağlayayım çünkü. Şimdi onlar biraz şey yapacak. Hera gel. Hera bu yandan çıktı anasını satayım. Ben ateşin yanındadır diye şey yapıyordum. Bu yandan çıktı Hera'ya. Hera dur kızım. Arkadaşlar bir dakika. <laughs> Heh. Arkadaşlar Hera'yı şöyle yeniden bağladım. Şöyle şuradan küreği alalım. Küreğde bir işimiz var. Ben buraya, bu sahneyi göstermeyeyim en iyisi. Şimdi, çünkü kimesinin midesi bulanabilir. Ateşin erkeklik yaptığı yerler, kokusunu bıraktığı yerleri şöyle kürekle alayım. Hani şöyle göstereyim. Yeniden dediğim gibi e, abonelerimiz geliyor. Ha şöyle aklımıza gelmişken arkadaşlar yeni kanalımda bize destek olursanız çok sevinirim. Bir beğeni bir de abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Abone olmayanlar varsa kanalımıza aboneler geliyor. Sık sık video atmaya çalışıyorum. Hani benim kazanmak istediğim kimisi diyor. Ben size beğeni atın veya atmayın demiyorum. Hani para kazanmak için de yapmıyorum ben bu beğeni işini. Hani kimisi para kazansın diyor ama ben kazanmıyorum. Ben hani insanlara hayvan sevgisini göstermek için sırf böyle bir şey yaptım. Köpeklerim de var. Ne oldu oğlum? Niye korkuyorsun? Ne yaptın oranı? Ne yaptın buranı? <laughs> Pisletmişsin. Arkadaşlar kaçıyor. İşte ördekler bak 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 bakın. Yem yemiyorlar. O kadar yemiyorlar ki patlayacaklar onlar da yeseler. Her neyse. Ha, bakın Ateş gene gitti oraya. Ateş gel buraya. Ne yapıyorsun orada? Gel. Küçük küçük küçük. Kameraya el salla. Ateş. Evet işte orası böyle kedicikler orada. İşte böyle geziniyoruz. Günlük rutin işler. İlk baştan başlamadım video. Aslında ben şu an şey yapıyorum. O, ne oldu? Arkadaşlar kameranın açısını oynamak istemiyorum. Şöyle zoom yapıyor telefon. Ellerim şu an biraz kirli, toprak falan oldu. Hera Hanım'ımız burada, bizim Hera Hanım'ımız. Arkadaşlar şöyle bahsedeyim. Hera şu an tam altı aylık. üç ay sonra ilk kızanına gelecek, dokuz aylık olunca Hera. Hera'yı Amerikan Bully X X Large veya Amerikan Bully X Large veya normal bir Pitbull'la çiftleştirmeyi düşünüyorum. Yani normal dediğim Amerikan Staff veya normal Pitbull Terrier'le çiftleştirmeyi düşünüyorum. Çünkü elimizde olan kısıtlı böyle. Benim köyümde yani benim tanıdığım pitbullcular var ama hani benim beğendiğim türde köpek yok. Tam size göre benim köpeğim de güzel olmayabilir ama benim köpeğim hani ee, güzel bence. Ya herkesin köpeği herkes kendine göre güzel. Ateş ne var orada? Hayır, onu yiyemezsiniz.
Arkadaşlar orada koyunların bir şeyi var. Onu yiyorlar koyarlar ikisi. Her neyse. Eğer Hera'nın yavrularından alabilirsem yaklaşık beş ay sonra falan, beş ayımız falan var. Eğer Hera'nın yavrularından alabilirsem isteyenlere buradan çekiliş yapacağım arkadaşlar. Çekiliş sonucunda bir yavru hediye edeceğim. Abone olursanız. Hani abone olanlara, abonelerin arasında çekiliş yapacağım. Çekiliş yapmamın sonucunda kazanana bir tane yavru, erkek bir yavru vereceğim. Hem de gelecek kendi istediği yavruyu seçecek, götürecek, gidecek. Ama bu şartım da abone olma şartıyla yorum yazacak. Zaten o hani Hera doğurdu. Hera'yı eşledik, çiftleştirdik. Her neyse öyle yazarım. Hani Hera doğurdu dediğim zaman yavruları ilk göstermeyeceğim. Gözleri falan açılasıya kadar. Biraz şey olasıya kadar. Arkadaşlar bir de Hera'yı şey diye soranlar var. Ateşle mi çiftleştireceksin diyorlar. Hayır. Hera'yı ateşle çiftleştirmeyeceğim ama ateşe göre de elimizde çok güzel bir tane dişimiz var. Şey Zar var. Zar bir tane dişi var. Ateşe göre. Ateşi de onunla çiftleştirmeyi düşünüyorum. Tabii sahibi değilse. Ve bir dahaki videoda ne yapalım? Bir dahaki videoda şöyle yapalım isterseniz. Bizim arkadaşlarım, benim arkadaşımda, mahalle komşumda kangallar var. Kangal yavruları var. Orijinal değil, kırma ama yani güzeller gene. Hani orijinal kangallar da var ama onları şu anlık gösteremeyeceğim. İleriki videolarda belki onları göstereceğim. Eğer kırk beğeni gelirse bu videoma, şaka şaka. Tabii ki de onları da onları göstereceğim zaten. Çünkü kanalımızın daha üçüncü videosunu çekip atıyoruz. Şöyle herhalde falan. Hera kızım sen ne yapıyorsun burada ya? Ben benim. Hera şu an kızgın bana. Neden kızgın diyeyim şöyle. Ateş salmak ya, onu salmadım diye bana küsüyor biraz. Kızgın demeyelim. Biz ona da küsme diyelim. Benim bu kızım küsüyor benim. Benim bu kızım kolay kolay küsmez ama küstü.
Ateş gel oğlum. Paşam gel. Geliyor ya, geliyor ya. Düşünü sevdim. He. Arkadaşlar ateş zayıf, biraz zayıfladı. Ateş için yeniden mama alacağız. Ne oldu oğlum? Kamera zoomladı mı? Zoomlamış arkadaşlar. Kamera zoomluyor ben size. Böyle. Dediğim gibi hani biraz zaman alacak Hera'nın yavrularının doğması. Daha zaten kendisi yavru. Şöyle işte Hera'mız. Daha altı aylık oldular. Ufaklar da. Hani ilk kızanına dokuz aylık da geliyor. Belki dokuz aylık da çekmeyebilirim. Ama büyük bir ihtimalle çekeceğim. Arkadaşlar. Hani benim burada bir berberim var. İsmini vermeme gerek yok. Zaten öteki videomda veririm. Arkadaşlar işte onun pitbullları var. Erkek, dişi, dogoları var. Falan böyle. Onu da size tanıtacağım zaten. Dogolar falan var. Bak ya şerefsiz bu ya. Ta nereye çıkmış? Gel oğlum. Gel. Gel. Küçük küçük küçük. Gel. Gel lan. Şerefsiz. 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 Gel lan. Gel lan. <laughs> Gel. Her neyse onu da tanıtacağım artık video. Ama pitbulllarına çekmeyi düşünüyorum. Çünkü bizim köyde böyle hani beğendiğim tarzda köpek yok, varsa da bilmiyorum. Hani çünkü bizim burada hani genellikle pitbullları <laughs> sevmeyen çok. Bizim burası köy olduğu için biraz hani eski adamlar, yaşlılar pitbulllarla alakası yok. Ya bakın şu işin şöylesi. Eskiler yani yaşlılar ateşi çok seviyorlar. Ateşi ver bana yavrusundan alalım falan diye. Hani benim tarzımda da böyle gençler falan Azra'yı çok seviyor. Hele yani Azra demişim, Hera diyelim şöyle. Hele, hele Hera'yı kızlar görmesin. Kızlar gördü mü Hera'yı bırakmıyorlar. Yani ne bileyim böyle çok seviyor. Neredeyse evine alıp yatağında yatacak gibi diyelim şöyle. Çünkü <laughs> öyle yapıyorlar, seviyorlar. Benim kızıma, benim kızım sevilmez mi zaten? Hera bu ara yani bayağı kilo <laughs> almaya başladı burnunda falan. Böyle gebe mi dersiniz? Gebe değil aslında da tam bilemiyorum yani. Evet nasıl bileyim? Aa bakın arkadaşlarım köpekleri başlıyor. Arkadaşlar isterseniz videoyu burada ben kesebilirim. Kestikten sonra arkadaşım eğer oradaysa ben size onların köpeklerini... Bakın arkadaşlar. Şöyle arkalarına çekin, tam net olmasın da. Bilmiyorum şimdi. Arkadaşlar.
Ben onu demeyeyim de herhalde çiftleşemez. De ee, Ateş yalnız çiftleşmekte çok istekli. Sürekli Hera'nın üstünde kalıyor. Ben yokken hani çiftleşmeyi becerdilerse bilemiyorum şu an. Hera çünkü şişmeye başladı. Ne bileyim, Hera bu kadar şiş değildi daha önceden. Mama verdiğimde falan bu kadar değildi. Hayır. Bilmiyorum, inşallah öyle bir şey olmamıştır. Yavru yani uğraşmak zor oldu. Daha kendisi yavru benim kocaman değil mi? Çünkü Ateş biraz şerefsiz bir köpek. Kızanda kızanda değil, direkt alıyor. Direkt otomatik gibi yardırıyor ta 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 ta. Her neyse arkadaşlar, ben şurada şöyle keseyim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Yoldayım bayağı da. on on beş dakikadır izliyorum. Şöyle gidelim. Şimdi ben size oraya varınca açayım kaydı. Şimdi şöyle, evet arkadaşlar şöyle. Şimdi geldik şu köşe taraf, yan taraf yani. Bayağı yirmi yirmi beş dakikadır yoldayım. Gidecek gel pis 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 pis. Evet şöyle gidelim. Arkadaşlar. Bakalım eğer sahibi buralardaysa gösterebilirim. Yani değil sahibi buralarda. Gelin şöyle ben bir, bir dakika ben bir keseyim, sahibini bulayım. Arkadaşlar şimdi geri gidiyorum. Baktım sahipleri yok burada. Şimdi geri gidiyorum. Şöyle zaten videomuzu be, artık videomu da eve geçtim direkt buradan. Hani köpeklerin yanına geçeceğim. Burada videoyu da durduralım. Şöyle. Hadi bir dahaki videomuzda görüşürüz.